Evet, Vestel Jumbo tip XX large bir buzdolabı, inverter model. Bu dolabın gövde kaçağı vardı. Evet, nasıl tespit ettik? Önce gövdede ön tarafı açtığımızda bir şişme mevcuttu. Şişme olduğu için ilk başta buradan şüphelendim. Şurayı açıp şöyle belirli bir miktar su doldurduktan sonra kaçağın burada olmadığını bu su bize göstermiş oldu. Daha sonra dönüş borusundan şuradan köpük vurduğumda baloncukların çıktığını gördüm. Direktmen boruyu takip ettim. Ve devamında kaçağı takip ederken kaçağı gördüğünüz gibi burada bulduk. Evet. Kaçak burada, tam şurada. Şimdi birazdan bunun kaynağını yapıp gazımızı verip motorumuzu değiştirip tekrar bu kısmı kapatacağız. Bu kısmı nasıl kapatıyoruz? Yine politran köpük, yani bu kullanılan köpüğün aynısından boşluklara sıkacağım. Daha sonra şu kısmı bali dediğimiz yapıştırıcıyla yapıştıracağım. Daha sonra kestiğim sacı aynı şekilde üzerine yapıştırıp aynı fabrikasyon gibi kapatacağım ve müşterisine dolap ulaşmış olacak.